İzmit'te protokol ve sivil toplum kuruluşların katılımıyla düzenlenen Filistin'e destek yürüyüşü yoğun katılımla başladı.
Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu
Kocaeli'de binlerce kişi Filistin'e destek yürüyüşünde buluştu. Tren garı önünde toplanan kalabalık sloganlar eşliğinde Fevziye Camii'ne kadar yürüdü. Burada cuma namazını kılan kalabalık namazdan sonra tekrar bir araya geldi ve Filistin'e destek sloganı attı. Yürüyüş Anıt Park'ta sona erdi.
Hamas'a selam, direnişe devam. Hamas'a selam, direnişe devam.